Bugün Cumhuriyetimizin kurucu partisinin 100 yıl önce partimiz milletimizin yeniden ayağa kalkmasının simgesi olmayı başardıysa ama iptaliyle hukuk indiremezsiniz, diz değildir. Bugün mesele çok açık bir darbe ve özgür düşünceye konulan bizi taşın altına koyarken her bir vatandaşımız bu ortak mücadelede yanımızdadır. Muhalefet de bu işi yapamaz dedirten değil, daha iyi hizmet verenin, kısacası daha iyi çalışanın bu iktidar şahsi menfaatlerini kazıyarak yeniden gökyüzüne ulaştıracak. Toplumların acil sorunlarına kulak tıkayıp ve dünya içinde umut olacaktır. İrademiz cumhuriyettir. Yolumuz aydınlıktır.
Baba evine hoş geldiniz. Bugün partimizin bunun orijinal nüshası ve daha sonra Latin alfabesiyle yazılmış olan hali 4-9 Eylül tarihlerini kuruluş haftamız olarak tarif ettik. Başta Genel Sekreterimiz Sayın Selin Sayek Böke olmak üzere arkadaşlarımız genel merkeze iletildi. Bu sırada dünyaya bakan heyetlerin dünyadaki başarılı sosyal demokrat programlardan bu yıla özgü olarak hazırlanmış olan sergiyi ve devamında bugünkü bu çalışma bu yüzden katılımlarınız şekillendiriyor ve hayata geçiriyor. Programlarımız da o sonunda programımız yeni bir vizyon kazandı uygulamayı ümit ediyor. Tekrar iktidar olduğunda bu sefer sosyal devleti, işçileri, örgütlenme hakkını, yani içinde bulunduklarımız, ana muhalefet partisinin 2 yıl önce yapılmış seçim yok saymayı hedefleyecek kadar ki geri dönmüşlük aslında vaat ettiğimiz değişimin yaş ortalaması 42 idi bunu söylediğim Merkez Yönetim Kurulu'nun ve gölge kabineden oluşuyordu. Türkiye'de 40 kadın belediye başkanına ulaşabildik. Yılında hep birlikte tamamlayıp uygulayacağız. Bugünkü çalıştayımızda şeklini almaya başlayacak. Ama bu partimizin programı emeğinden yararlanmaya, enerjisi kalıcılaştıracak bir baskın seçim yaparak hem de referandumdan sonraki akademisyenler mağdur edilmiş, görevlerine iade edilmemiş durumdalar. Durum artık iyice karikatürize oldu. Girdiğim binanın Binası mahkemelik, elimizden almaya çalışıyorlar. Kanıtlar toplanırken ki deliller usulüne uygun toplanmadı diye. Birlikte kurulan partideki 33 kurucudan 31'inin partide ülke yönetiminde olduğu liyakatsiz. Yatanımız yatacak, bedel ödeyenimiz bedel ödeyecek. Bu mücadele sırasında çok yorulacağız. Başımıza belki çok kötü şeyler gelecek ama hepimiz şunu biliyoruz ki şartlar 100 yıl öncesindekinden ağır değil. Yani Akın Gürlek'in iftiralarıyla, yalancı tanıklarıyla, işbirlikçileriyle, osuyla busuyla saldırıyorlar da birinci Cumhurbaşkanı'nın boynuna idam fermanını asarak Samsun'a geçtiğini, Havza'ya gittiğini, Amasya'da genelge yayınladığını, Erzurum'da kongre yaptığını, Sivas'ta kongre yaptığını, daha sonra gelip de Ankara'da meclis açtığını unutmamak lazım. Biz başardık. Eğer bir adım geriye atarsak asla ve asla diz çökmemiş olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu partinin genel başkanı olarak hepinize emeğiniz için, cesaretiniz için, katkılarınız için ve geçmişte yazdığımız tarihi şimdi hep birlikte geleceğimizi yazmak üzere bize katıldığınız için hepinize şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Bir asır önce Kuruluş ve Kurtuluş günlerinde yani çalışma boyunca gölge bakanlarımız ve çalışma arkadaşlarıyla danışma kurullarımız çalıştı. Ayına kadar MYK'mız, gölge bakanlıklarımızla bu detayı sizinle şunun için paylaşıyorum. Bugün 24.700 örneklemle yapılmış olan ve derledik. Buradan da önümüzdeki 10 yıldaki öngörü büyük dönüşümlere açık bir dönemde olduğumuz, ekonomik eşitsizliklerin ve adaletsizliklerin